Gecenin ağır ve bastırıcı sessizliği sahnenin üzerine çökerek yeni bölümün kapısını aralarken kamera ilk olarak Cihan'ın yüzüne yaklaşır. Gözlerindeki pişmanlık, soğukkanlı bir stratejinin ardında saklanan derin bir vicdan muhasebesi gibidir. Çünkü yaptığı her hamlenin görünmeyen bir koruma planının parçası olduğunu bilse de, bu planın en büyük bedelini Hançer'in ödediğini aklından çıkaramaz. Aynı anda sahne Hançer'in yalnız kaldığı eve döner. Kapının sert çarpmasının yankısı hala duvarlarda dolaşırken Hançer gözyaşlarını saklamak ister ama elleri titremeye devam eder. Çünkü Cihan'ın sertliğiyle birlikte üzerine yığılan iftiralar, onun yüreğinde yıllardır kurduğu tüm dengeleri altüst eden bir kırılma yaratmıştır. Tam Berin, yanlış bir zamanda yanlış bir cümle kurarak fitili yeniden ateşlediğinde Hançer'in içine attığı öfke patlayarak yüzeye çıkar. O sırada Efehan'ın açlıktan ağlamaya başlaması hem Hançer'in kalbini parçalar hem de Cihan'ın planındaki eksikliği acımasızca yüzüne vurur. Cihan, ne kadar güçlü görünmeye çalışırsa çalışsın, oğlunun annesine ihtiyaç duyduğunu bilir ama düşmanlarının gözünü boyamak için geri adım atmaz ve konağa dönüş yolunu kapatmayı sürdürür. Diğer tarafta Sinem sonunda dayanamayıp Cihan'a gider ve Efehan'ın anne sütü olmadan perişan olduğunu söyleyince Cihan'ın içindeki duvar bir an titrer fakat planının bozulmaması adına yine soğuk durmayı seçer. Konağa döndüğümüzde ise Metin'in odasındaki gerilim adeta havayı keskinleştirir. Mukadderoğlu'nun artık kontrolden çıktığını, Cihan'ın intikam ateşinin giderek üzerlerine çöktüğünü fark eden Metin çaresizlik içinde annesinin verdiği sakinleştiricilere tutunur ama öfkesini kontrol edemeyip tartıştıkça daha da dibe sürüklenir. Engin ise Sıla'nın telefonundaki gizli mesajları fark ettikçe şüpheleri büyür ve ikisinin sakladığı karanlık sırları çözmeye bir adım daha yaklaşır. Bu arada Cemil, Hançer'in Esma'ya gitmek istediğini duyunca onu durdurmaya çalışsa da ne Esma'nın yıllardır içten içe taşıdığı şefkat ne de Hançer'in minnet borcu bu buluşmayı engelleyebilir. İki kadın gözyaşıyla birbirine tutunurken kamera ikisinin de geçmiş yaralarından güç aldığını gösterir. Konağın içinde ise fırtına kopmaktadır. Cihan bebeğinin odasına girdiğinde Efehan'ı yatağında bulamayınca yüzü bembeyaz kesilir, planının kontrolden çıktığını o anda anlar ve dışarı fırladığında Hançer'i uzaktan bebeğiyle birlikte görünce yüreğinde hem bir rahatlama hem de tarifsiz bir sızı belirir. Ona sarılmak için bir adım attığında Hançer geri çekilip "Buraya senin için değil, oğlum için geldim" der. Bu söz Cihan'ın kalbini ikiye böler ve ikisi arasında görünmez bir duvar yükselirken kamera Engin'in Metin ile Sıla'nın oyunlarını çözmeye başladığını gösterir.
Cihan ise hem Hançer'den hem oğlundan uzak kaldığını hissederek intikam planını hızlandırmaya karar verir. Çünkü Metin'in maskesinin tamamen düştüğünü bilmektedir. Hançer bebeğini emzirip yatağına bıraktığında içinde biriken kırgınlık onu ayakta duramayacak hale getirir. Cihan onları birlikte gördüğünde adımları yavaşlar ama Hançer soğuk bir çizgi çekerek "Seni affetmedim" der ve Cihan bu sarsıntıya rağmen planı uğruna acıya katlanmak zorunda olduğunu düşünür. Berin kıskançlıkla olan biteni izlerken Sinem'in anlattıkları Cihan'ın iç dengesini altüst eder. Engin ise Sıla'nın yalanlarını yakaladıkça öfkesini büyütür. Mukadder sakinleştiricilerle Metin'i tutmaya çalışsa da ilaç ters teper, Metin halüsinasyonlarla gerçeklikten kopup daha tehlikeli kararlar almaya başlar. Bu sırada Hançer kendisine en zor anda el uzatan Esma'yı ziyaret eder. Esma onu görünce kalbi burkulur. Cemil ise bu yakınlaşmayı kıskanarak izler. Cihan tüm planların arasında yalnızlaşırken gecenin bir vakti odasında Hançer'in acı dolu bakışlarını hatırlayıp kendi kendine "biraz daha dayan" diye fısıldar. Fakat ertesi gün Efehan'ın aniden yüksek ateşe tutulması her şeyi altüst eder. Hançer doktor gelene kadar başından ayrılmaz, Cihan ise oğlunu kucağına aldığında gözleri dolar ve Hançer'e uzanıp "Ben sizi koruyorum" diyecekken Hançer yüzünü çevirip "Bizi parçalayarak mı?" der ve sözleri Cihan'ın kalbine saplanır. Herkesin panik içinde koşuşturduğu anlarda Metin çalışanlara bağırıp tehditler savurur, Engin Sıla'yı sorguya çeker, Cihan ise Hançer'e gerçeği anlatmakla planını sürdürmek arasında sıkışır. Gece çöktüğünde Cihan kapısına gidip cesaret edemezken Hançer oğlunu emzirirken sessizce gözyaşı döker. O sırada konağa gizlice yaklaşan bir silüet yeni felaketin habercisidir. Metin'in adamlarından biri hedef olarak sadece Cihan'ı değil, Hançer ile Efehan'ı da almıştır. Bu tehdit Cihan'ın içindeki tüm duvarları yıkar. Artık Hançer'in kırgınlığının ardına saklanamayacağını anlar ve kapısına gidip sessizce vurur. Kapının diğer ucunda duran bu yüzleşme hem aşkın hem hesaplaşmanın hem de tüm dengeleri altüst edecek bir fırtınanın başlangıcı olur. Cihan kapının eşiğinde hem söylemek isteyip söyleyemedikleriyle hem de Hançer'in içindeki kırgınlığı daha da büyütme korkusuyla sıkışıp kalmış halde beklerken, içeriden gelen Efehan'ın nefesi, kesik ağlayışı kalbinin duvarlarını paramparça eder.
Hançer, bir anlık tereddütle kapıyı araladığında, Cihan'ın yüzündeki o derin pişmanlık ve telaş dolu ifade, onu istemeden de olsa durdurur. Fakat yine de kalbini germekten vazgeçmez. Ve "Ne söyleyeceksen kısa söyle Cihan, çünkü artık yoruldum," diyerek aralarında görünmez ama keskin bir çizgi çizer. Cihan derin bir nefes alır, kelimeleri seçip kırmamaya çalışır gibi titreyerek, "Ben seni korumaya çalıştım Hançer, seni ve onu, ama yaptığım her şey yanlış anlaşıldı," derken sesi çatlar. O an Hançer gözlerini kapatıp bir anlığına acının içinden geçer gibi olur. Ama hemen kendini toparlayıp, "Bizi korumak için önce bizi kırdın, bunu nasıl savunacaksın?" diye fısıldar ve bu sözler Cihan'ın omuzlarına dünyayı yükler. Tam konuşacakken bir anda konağın içinden sert bir ses yükselir, Metin'in öfkeli çığlığı tüm koridorları titreterek yankılanır, herkes paniğe kapılırken Cihan bir anlık refleksle Hançer'e yaklaşır ama Hançer geri çekilip "Git, önce o belayı durdur," diyerek ona mecburi bir mesafe koyar. Cihan hızla merdivenlere yönelirken Metin'in kapıyı çarparak dışarı fırladığı ve çalışanlara bağırdığı görülür. Mukadder onu tutmaya çalışır ama Metin kolunu sertçe çekerek annesini duvara iter. Mukadder acıyla yere düşerken Engin koşarak yardıma gelir ve Metin'in gözlerinde artık tanıdığı o eski Metin'den eser kalmadığını fark ederek derin bir şüpheyle onu izler. Cihan öfkeyle ilerleyip Metin'i omzundan yakaladığında Metin hem sakinleştiricinin etkisi hem de artan paranoyası yüzünden Cihan'a saldırmaya kalkar. "Her şeyi sen bozdun, her şeyi elimden aldın," diye bağırır. Ama Cihan onu duvara yaslayıp kontrol altına almaya çalışırken aslında Metin'in söylediklerinde saklı olan gizli bir tehdidin ipuçları aklında yankılanır. Bu sırada üst katta Hançer titreyen elleriyle Efehan'ı sakinleştirmeye çalışır. Fakat alt katta yükselen gürültü kalbini daha fazla sıkıştırır. Esma ise haberi alır almaz Hançer'in odasına gelir ve onu sarıp "Korkma, yanındayım," derken Hançer bu anne şefkatinin ağırlığında gözyaşlarını saklayamaz. Aynı anda Cemil merdiven başında olup biteni izlerken hem Cihan'a duyduğu saygı hem de Hançer'e olan gizli ilgisi arasında sıkışır. Ama hiçbirine yaklaşamayacak kadar karmaşık bir duyguya hapsolur. Engin sonunda Metin'i durdurmayı başarınca Mukadder çaresizlik içinde "Ben ona ilaç verdim, kontrolsüzleşti.
Diye itiraf eder. Engin'in yüzü bembeyaz olur. Çünkü bu itiraf sadece bir annenin çaresizliği değil, aynı zamanda çok daha büyük bir facianın başlangıcıdır. Cihan olanları duyduğunda gözleri karanlık bir öfkeyle dolar. Çünkü Metin'in tehlikesi artık sadece onu değil, Hançer'i ve oğlunu hedef almaktadır. İşte o an Cihan'ın içinde bir kilit daha kırılır ve "Bunu bitireceğim," der kendi kendine, sesindeki kararlılık konağın duvarlarında soğuk bir yankı gibi dolaşır. Gecenin ilerleyen dakikalarında herkes odasına çekilmeye çalışırken Cihan yavaş adımlarla Hançer'in kapısına döner, kapı aralıktır. İçeriden Efehan'ın sakinleşmiş nefesi duyulur. Hançer yatağın kenarında oturmuş ışığa bakmadan düşünmektedir. Gözleri yorgun, kalbi yaralıdır. Cihan kapının eşiğinde durup bir süre sadece onları izler, görüntü içine ateşe verir ve sonunda fısıltıyla "Bitti sanma, hiçbir şey bitmedi, seni kaybedecek kadar kör değilim artık," der. Fakat Hançer başını kaldırmadan "Artık sözlere değil, gerçeklere inanıyorum Cihan, bana bir gerçek göster," diye karşılık verir. Cihan o an ne söyleyeceğini bilemez. Kelimeler boğazında düğümlenir, elini uzatmak ister ama yapamaz. Sadece ağır bir sessizlik ikisinin arasında asılı kalırken, uzaktan konaktan içeri sızan bir gölgenin varlığı, yeni bölümün felaketini müjdeler gibi karanlığı daha da derinleştirir. Cihan tam kapının ardında duyduğu o fısıltı kadar ince, o karanlık kadar keskin bir gerilimle birkaç adım ileri çıktıktan sonra bir anda durur, çünkü zihninde hala Metin'in arkasında bıraktığı o kanlı gölge, Sinem'in haince gülüşü ve Sıla'nın son anda söylediği korkutucu gerçekler dönüp duruyordu. Ama şimdi yeniden nefes almak zorundaydı. Çünkü içeride Hançer'in sesi titremeye başlamıştı ve bu titreme Cihan'ın kalbinin içini lime lime eden bir çağrıya benziyordu. O anda kapıyı sessizce araladığında loş ışıkta bebeğin minik avuçlarının Hançer'in parmaklarını kavradığını gördü. Bu görüntü hem onun içindeki adamı hem de içindeki babayı yeniden ayağa kaldırdı. Fakat aynı saniyede koridordan gelen ayak sesleri huzuru parçaladı. Cihan içgüdüsel bir refleksle cama doğru eğilip dışarı baktığında siyah bir arabanın farlarının kısa kısa yanıp söndüğünü fark etti. Bu Metin'in adamlarının sıradan bir sinyaliydi ve o an Cihan anladı ki huzur dediği şey sadece birkaç dakikalık bir lüksmüş. Ses etmeden geri çekilip Hançer'in yanına geldi. "Sakın sesini çıkarma, ne olursa olsun," diye fısıldarken gözlerindeki o kararlı parıltı Hançer'in hem içini ısıttı hem de ürküttü. Çünkü Cihan'ın böyle baktığı her an bir fırtınanın yaklaştığını bilirdi.
Cihan bebeğin üzerini hızlıca örttü. Hançeri yatağın yanındaki küçük dolabın arkasına doğru yönlendirdi ve kendisi kapının hemen yanına geçerek nefesini tuttu. Arabanın kapısı sertçe çarpılmıştı. Ayak sesleri giderek yaklaşıyordu. Koridorun metalik yankısı bir savaş davulu gibi kalbinin içinde çınlıyordu. Derken kapının altından bir gölge uzandı. Gölge büyüdükçe Cihan'ın parmakları yumruk olup sıkıldı. İçindeki öfke biriken barut gibi her an patlamaya hazırdı ama sabırlı olmalıydı. Çünkü artık koruduğu sadece kendi hayatı değildi. Bir anda kapı kolu oynadı fakat tam o sırada uzaklardan siren sesleri yükseldi. Bu beklenmedik gürültü kapının ardındaki adamları tedirgin etti. Ayak sesleri hızla geri çekildi, koridorda koşuşturmalar duyuldu. Cihan birkaç saniye daha bekleyip kapıyı araladı. Kimsenin kalmadığından emin olunca sessizce içeri döndü. Hançer gözleri dolu dolu, hala yerinden kıpırdamamıştı. Cihan'ın yanına gelir gelmez ona sarıldı. "Bu böyle devam etmeyecek," dedi Cihan dişlerinin arasından. "Bu defa onlar beni kovalamayacak, ben onları bitireceğim." Sözlerinin karanlığı odayı doldururken dışarıdaki siren sesi hala yankılanıyor, yaklaşan savaşın işaretlerini fısıldıyordu.